Bak baba Osman'a kız istiyor. Evrencan da kız tarafı. Siz de kızın anasısınız. Kızın babası yok mu? Kızın babası yok. Kızın abisi var Evrencan. Tamam mı?
Heh, ben abi, okey.
Okey. Oğlum sen zaten kız olmayacaksın zaten. O, yani.
Benim için fark etmez abi.
Bir dakika, şimdi Evrencan benim oğlum mu?
Gerçekten sorun yok.
Mahsuru var mı?
Yok canım, başımın üstünde.
Kendine mi layık görmüştün az önce oradan bakınca? Hani ben çıkışta bir şekilde yürürüm mü diyordun?
Yok, yaş farkı, yaş farkı müsaade etmez de Evrencan'ın başımızın üstünde yeri var tabii ki.
E küçükmüş zaten çocuk yirmi dört yaşında sen.
İşte onu diyorum, o yüzden oğlum olur, dizimin dibine gelsin diyorum.
No.
Gel.
Şöyle o zaman.
Bakın.
Evlatlarımı dizimin dibinden ayırmıyorum. Gel kızım.
Allah. Müge miydi?
Mine.
Mine'de gerçekten çocuğunu zorla piyano kursuna gönderen anne tipi var.
Ha, gerçekten ama öyle
Yani gerçekten ama.
var gerçek.
Ve
Ben gitar istedim aslında ama o piyano istedi.
siz, ismin neydi? Tamam.
<laughs> Yoksa.
Gül, seni istiyorlar. Anna, Annan ve e, ve abin vermiyor.
Aban.
Tamam mı? Bunlar da gariban.
Te, bir dakika, tek isteyen ben miyim?
Gariban.
Sen baba olarak istiyorsun.
Tek, yani isteyici taraf, erkek tarafı benim o zaman bir tek.
Siz kardeşsiniz. Ya arkadaşlar. Sen şu adamla kız istiyorsun, tamam mı?
Bu
Bu üçüne bakıp bunu istiyorsun değil.
anasına bakıp kızını istiyorum.
Yani
Nice.
yani teknik anlamda değil ama evet öyle. Buyurun.
Ee, efendim, sebebi ziyaretimiz malum. Ee, gençler uzun süredir görüşüyorlar, birbirlerini tanımışlar. Ee, hayırlısıyla oğlumuz Osman mı?
Mine, mine. Benimsin anlamında. Evet.
M I N E.
Vay. Anne İngilizce biliyor. Çocuğunu zorla piyano kursuna gönderiyor. Tam boşandığım kadın. Evet. Bakın. Ee, siz düşman aileler olun. Seferoğulları gibi. Buyurun düşman aileler. Ona göre konuya girin lütfen. Hemen pat diye istenmez. Zaten yüz yıl düşmansınız.
Efendim, e, tabii ailelerimiz arasında yıllardır bir, bir takım münasebetler var ama aşk başka biliyorsunuz. Onun önüne geçilemiyor.
Geçen geçmiş.
Gençler de birbirini sevmişler. Aslında sizin eşinizi ben çok eskiden tanırdım. Eskiden çok çok iyiydi aramız. Allah rahmet eylesin.
Benim de eskiden iyiydi aram.
Evren bence aralarda sen ö yap.
Şimdi artık geleceğe bakmak lazım. Lütfen.
Ne, ne yapayım?
Geçmişi unutmak lazım.
<clears throat> Böyle bir şeyler mi yapayım?
Öyle değil mi efendim? Yani artık gelecek gençlerin hayatlarını kuracaklar.
Dayı sade de, sade de gel.
Oğlumuz
Sade de.
Oğlumuz Osman'a, kızımız Gül'ü Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istiyoruz efendim.
Şimdi bana kalırsa ben vermem de beyim yok, bir oğlumun fikrini alayım.
Ee, sen
Dur kız sen bir.
Sen sus.
sen bir dur. Ee, ben çok
Biz nereliyiz bu arada, ona göre oynayalım.
Kastamonluyuz abi.
Bana kalsa ben karışmam çünkü benim de kız istediğini
Do
Siz Kastamonulu olun.
yapsın.
Kastamonulu. Tamam.
Gül kızımız bize bir kahve yapmayacak mı ya bu arada?
Bir dakika, biz bu durumu değerlendireceğiz, ona göre
Belki
O kadar prodüksiyonumuz yok arkadaşlar.
kahve yapılacak.
o arada değerlendiririz ya, kahvemizi içeriz.
Ee, be- bence vermeden biraz bekletelim ya.
Bekletelim.
Biraz heyecanlansın, biraz.
Biraz kanırtmak lazım.
Kanırtma işini ben yapıyorum. Bir saniye. Let's continue in English.
Ee, no, no.
No, mami.
Ee, her şey çok daha kolay oldu değil mi? Ee,
What's your job, my boy?
My boy ne ya?
Dur şimdi araya girmen lazım. Sana malzeme vermeliyim.
Bir saniye ağzına dur. Tamam buyurun devam edin.
I'm, I'm an engineer.
Ulan onu öğrendiğin ilkokul kitabında yazıklar olsun ama güzel oldu.
So?
En azından burada işe yarar. Arkadaşlar donumla siliyorum sonra demeyin adam pis.
Onu başkasına vermeyeceksin değil mi?
Giyecek birisi. Kazanan giyecek. Buyurun my boy. Sen kızını verme.
Asla.
Tamam. Bakın buyurun.
how much money? Month, monthly. Important, you know?
I, I'm making good.
Me good, what, what good?
Good. Good is enough. Enough for your... Uh,
My English is enough, but it's not enough for uh, ev- for everyone. Yes, yes, but monthly, what?
Ah.
she will live better life than she used to be.
Allah Allah.
Ben çevireyim. Çevireyim ben çok güzel yaşatacağım diyor.
No. No.
No.
And by the way, you don't know, but we studied together in same university.
We don't know.
Hı hı.
Yes. You don't know me.
Really?
Why we don't know, Gül?
Ulan beraber okumuşsunuz niye
She didn't share.
Really, we don't know.
bilmiyoruz?
Don't.
Ben çeviriyorum.
And you were together.
Yes.
Really? Okay.
Okey.
Gül?
You wait.
<laughs>
You you study together. We don't know why. Why we don't know?
Cevabını ver. Diyor ki beraber okumuşsunuz.
I was scared. I didn't know what you're gonna say.
Evet. Buraya bütün lümpenleri, zenginleri almışız şu gruba. Yurt dışında kendilerini okutmuş herkesi İngilizce konuşturuyorum ayağına.
Oh.
Evet.
Yes, you you should be you should be scared.
Yes, you're right.
Scared of me.
Evet. Bu çocuk da bunun bakın eskiden İngilizcesi çok iyiydi.
How can this happen in
Türkü okuyor okuyor cover yapmaktan böyle oldu. Gerçekten bu çocuğa annesi her türkü yapışında cover diyor bize yakıştı mı? Bu yakışıyor mu bize? Korkusundan çocuk türküyü country müzik yapmaya çalışıyor.
How long have you been together?
fifteen years. And there is a secret.
What?
what?
Yes.
How can this is possible?
Fifteen.
Uh, Gül, should we
Why?
Neredeydin bu zaman? on beş.
should we explain them your roommate? Yes. Merve is me.
<gasps>
Roommate.
The Merve, you go all the time for study. Is that this boy?
He.
I knew was something was going on. Yes, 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 yes. Uh, no miss.
No miss.
How can you?
He?
How can you? Not telling me.
I was in love.
Evet.
You're in love.
Dur. Bunlar İngilizce kavga ediyor şimdi. Yanlış anlayacaklar. Birbirine girecekler. Basıyorum. Arkadaşlar. Continue in Turkish.
Hamile misin kız? Doğru söyle.
Gerçekten manyaklar.
Aşk olsun, benim oğlum öyle bir şey yapmaz.
O daha da kötü.
Aa.
Kızım bak.
Aşk olsun benim oğlum öyle bir şey yapmaz derken ne demek?
<laughs> İşte o.
Neyse, seni affediyorum. Sorun yok. Zaten başından beri aksanım buydu yani. Şaşırmanıza gerek yok. Neyse ben seni affediyorum. Sorun yok. Ben de bir kere aşıktım. Çok sevdim.
Kızım benim vermeme bir şey kalmamış bence zaten.
Anneni karıştırma. Bana bakacaksın, benimle konuşacaksın. Siz de bana müsaade edin beş dakika. Şimdi bak.
Müsaade sizin gözüm.
Bir, bir daha böyle bir yalan görürsem ikinizi de şişe geçirir kebap niyetine yerim ona göre.
<laughs> Nasıl bir yalan? Mikrofon. Al canım. Kendini savun.
Bak bir daha Merve diğer bırdı dıvırdı ve hiçbir yalan görmeyeceğim.
Ezdirme.
Anlaşıldı mı?
Sen yaparken iyiydi ama seninkileri sakladım ben bugüne kadar.
Ben yapabilirim. Benim hakkım var. İlk ben doğdum.
Neden?
Tamam mı? Ona karışamazsın. Ben senden büyüğüm. Saygı duyacaksın. Bu çocukla her nereye gidiyorsan bana konum atacaksın.
Babasına çekmiş bu ya. Ben böyle büyütmedim vallahi.
Ben bu gitarı bunun çaldığına inanmıyorum.
Abi evleneceğiz artık.
Ben de.
Nereye gidiyorsanız bileceğim.
Gerçekten inanmıyorum.
Anlaştık mı? Tamam anne ver.
Tepeden.
Eyvah abim yani.
Anne, anne ver. Ver tamam.
Bak emin misin?
İyi parası da varmış. Aylık aylık kaçtı abi? İngilizce olmadı da tam.
Erkeğin maaşı sorulmaz, iyi kazanıyorum.
İyi.
Bir dakika.
Yep.
Osman.
Yes.
İyi kazanıyorum.
I'm making good, good enough. And I have future plans.
Good enough for what?
We are creating a new N F Ts.
Osman da öğrencim bu arada. Yeni başladı.
Metaverse.
Osman'ın üstüne yattım şu an.
N F T.
Değil mi? Yatırımı siz yaptınız.
Sor bir arazi almış mı?
Yes. We will, we will live in metaverse together.
Beni de öv.
Ha.
I, I have land right now.
Bunlar hayaller aleminde yaşayacakmış anne.
Bir de birlikte yaşıyoruz diyor. Fark etmez meta meta. Birlikte yaşıyor musunuz, yaşamıyor musunuz kızım siz?
Nerede yaşıyorsan bana konum atacaksınız. O çok önemli.
Biz bir sor bakayım ne kadar arsası varmış.
Metaverse anlamam. Ama şey, ne kadar arsa?
Metaverse or real life?
Metaverse.
Metaverse.
Meta life.
<laughs>
Oğlum Nişantaşı'ndaki arsaları söylesen ayıp değil.
Ka kaç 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 arsa?
No, Mas in Maslak, um, uh, the quarter of Maslak, maybe?
Aa. Maslağı da söyle tamam.
Maslak mı?
Yes.
Maslak'ın yarısı sizin mi?
Uh, quarter, not, not there, not yet.
Baban gel kim? Gerçek baban? Şu an, arkadaşlar şu an oyundan çok daha önemli bir şey var.
Verdik biz. Verdik verdik biz kızı.
Ee,
Değil mi?
Gerçek bir babam var mı?
bir dakika.
I don't have relative here first.
Burada değil.
No, no relative here.
Seninle akrabalığı var mı? Senin neden paran yok?
Türkçe'de değil miyiz? İngilizce mi? İngilizce mi?
Kim İngilizce mi? Şu an bir dakika Mustang çeyreği falan dedi. Arkadaşlar sokayım İngilizcenize ya. Şu çocuğun babası kim? Teşekkür ederim.